Merkez Bankası gene bir menkul kıymet tesisi hakkında tebliğde bir değişiklik yaptı ve bankalara getirdiği bu %30 civarında işte Türk lirası olma şeyini %40'a çıkardı. Bunu altında da yaptı şeyde. Bu kur korumalı mevduatın desteklenmesi anlamına geliyor. Ve yakın gelecekte bankalar bu anda %29-30 civarında kur korumalı mevduata faiz verirken bu %50 %60'lara kadar gidebilir. Yani biz kur korumalı mevduatı daha etkin kullanacağız ve etkin kullanarak dövizi baskılamaya devam edeceğiz. Ama Türkiye'de bakın muhalefetin gelme olasılığı biraz arttı. Hemen borsaya paralar girdi. Ama seçim sonuçları görüldü. Borsadan paralar çıktı ve 4500 liraya 500 endeks civara indi işte artar iner. Ama özellikle bankacılık sektöründeki şeyler, yabancılar tekrar çıkmaya başladı. Ve kısa vadede Türkiye bir para akışı.